Herkese iyi günler. 17 Ağustos 2024 günlerden cumartesi. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum öncelikle. Yayınımıza Amerikan endekslerini inceleyerek başlayacağım. Dün akşam canlı yayında inceledik, yorumumuzu yaptık. Ancak tabii canlı yayında olmayanlar için ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Haftalık grafiği aldığımızda Dow Jones Endeksi Japonya krizinin ardından gördüğünüz gibi 2 haftadır gayet güzel bir dönüş mumu, arkasından da harika bir boğa mumuyla haftayı kapattılar. Tekrardan tüm iki tane yükselen kısa vadeli ve uzun vadeli tüm trendin üstüne kendisini attı. Teknik olarak da baktığımızda 0.236 hatta 0.38'e yakın bir düzeltme de yaptı diyebiliriz. S&P'ye geldiğimizde ise S&P aynı şekilde ATH'larından sonra bir aylık bir süreç ve arkasından Japonya krizi teknik düzeltmeyi neredeyse 0.786'ya Ekim 2023'ten beri olan grafiğin yapısında da neredeyse 0.38'e kadar bir teknik düzeltme yaptıktan sonra 2 haftadır harika boğa mumlarıyla neredeyse ATH seviyesine yakın bir noktaya kadar yükseldi. Nasdaq'a bakıyoruz. Aynı şeyi Nasdaq'ta da görüyoruz. Yakın süreçteki en son yaptığı grafiğin teknik 0.5 düzeltmesini, uzun vadede baktığımızda da zaten düzeltmelerini yapmıştı ve orada da yaklaşık 0.38'lik bir düzeltmesini yapan Nasdaq tekrardan Ekim 2022'den beri gelen yükselen trendinin üstüne kendisini attı. Ara direnç olarak çizdiğimiz bir bölgemiz vardı. Hatta onun üstünde de bile bir kapanış yaptı. Geçmişte yapmış olduğu o geçtiğimiz ay içerisindeki ATH'larını neredeyse altında %3 mü burası? Yaklaşık %4.70, %5'lik bir altında haftayı kapattı. Globaldeki pozitifliğimiz hala devam ediyor. Dünya borsalarındaki Japonya krizinin ardından global pozitifliğine devam ediyor. Bunları net bir şekilde söyledikten sonra gelen Amerikan verileri Eylül ayında %90 ihtimalle artık faiz indiriminin geleceğini gösteriyor. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki süreçte borsalar bunu ne diyelim fiyatlayacaklar. Haber geldiğinde de tabii ki haberi sat mutlaka göreceğiz. Ancak bu kadar güzel veriden sonra biz ne yapıyoruz? Bu arada DXY'de gördüğünüz gibi yaklaşık 2 aydır sürekli olarak aşağıya doğru düşmeye devam ediyor. En son iğne attığımız yere tekrardan geldik. Buradaki haftalık kapanış seviyesi 102-233 civarını kırarsak bir sonraki haftalık düşüş seviyemiz ve kanalın alt bandı olacak neredeyse 101-390'a kadar bir geri çekilme umarım devam eder. Tabii bu devam etmeler olduğunda da işte biz alttan aslında Bitcoin'de bir yükseliş bekliyoruz ama maalesef Bitcoin hala bu beklentilerimizi karşılamadı veya bu beklentilerimizi karşılamamak, yıldırmak için ne gerekiyorsa onu yapıyor gibisinden bir cümle kullansak yeridir. Uzun vadede Bitcoin dominansımızda üst tepe noktamız, alttan da gelen iki tane çalışan trend noktamız vardı. Tekrardan geçtiğimiz hafta içerisinde buradaki üst bandımızı tekrardan test ettik. Gördüğünüz gibi burada uzun vadede gelen güzel bir trend yapımız var ve bu bir ayıkaması ve bu ayıkamasını kırdığımızda aşağıya düşeceğiz diye biliyoruz ve bekliyoruz. Ancak düşmemek için burayı kırıp kendini aşağı salmamak için dominans elindeki ne var ne yok her şeyi kullanıyor. Bakalım ne zaman buradan kıracağız, tekrar aşağı ineceğiz. Biliyorsunuz tepeye vurmuştuk, tekrardan bir dönüş yaşamıştık. Geçtiğimiz 3 gün içerisinde tekrardan dominans yukarıya doğru kendisini topladı. Tekrardan kanalın içerisine attı. Ve Bitcoin'e geldiğimizde de Bitcoin'i ufak zaman diliminde ilk önce izlemek istiyorum. 4 saatlik grafimizde Bitcoin geçtiğimiz gün içerisinde tekrardan 0.618 seviyesine kadar geri çekildik. Buradan yukarıya doğru ufak bir tepki aldık. Bu süreçte dipten 0.38'e kadar yükselmiş bir Bitcoin oldu. Buralardan 7 redle 0.5 Fibonacci'mize kadar geri geldik. Buralarda tutunmaya çalıştı. Tutunamayınca 0.618'e güç topladı. 0.38 pardon 0.5'e tekrar gitti. Geçtiğimiz hafta içerisinde. Tutunamayınca 0.618 olmadı. Yaklaşık 0.786'dan tekrar güç toplayıp yukarıya doğru kendini kaldırdı diyelim. Dün canlı yayında çizmiştik. Bir saatlikte bir aşağı doğru düşen bir yapımız vardı. Dün gece canlı yayın esnasında burayı zaten saatlikte kırmıştık. Kırdıktan sonra bu trendin retestlerini yaptı. Ufaktan bir tepki aldı. Halen haftalık direnç destek seviyesi diye belirttiğimiz noktanın üzerinde yatay hareketine devam ediyor. Buradaki dakikalık bir grafiğimiz vardı biliyorsunuz. Bu dakikalık grafikte işte gün içerisinde canlı yayındayken oluşmuştu. Artık Bitcoin hafta sonuna geldi. Yataya bağladığı için yatayda burayı yataydan kırdı geçti zaten. Uzun vadeli bir şey değildi. Dakikalıktı bu. Şimdi takip edeceğimiz noktamız Bitcoin için arkadaşlar Bu kanal yapısını kırdık. Bu kanal yapısını kırdığımıza göre artık farklı bir yapı oluşup buradan yukarıya doğru gideceksek eğer oluşacak yapıları takip etmemiz lazım. Saatliklere baktığımızda aslında şuradan bir alt trend yani sanki var mı? Yok. Sanki gözüm öyle bir görür gibi oldum ama maalesef işimize yaramamış. Ya da şu iğneyi saymasak şöyle bir şey olur mu? 3 tane temas. Yok, olmaz. Da dursun böyle. Belki bir işe yarar. Evet. Bitcoin ile ilgili başka şimdilik söyleyeceğimiz bir şey yok. Tutunmaya çalıştığımız yerde öbür taraftan şurada gördüğünüz yükselen 15 dakikalık bir trendimiz vardı. Hani onun için yaptığımız bir fibimiz vardı. Bu fib yapısına göre de yaklaşık olarak geçtiği yer 58.600'dü. Onun üstüne attık. Buralarda şimdilik takılıyoruz. Başka da burayla ilgili söyleyebileceğimiz ekstrem bir şeyimiz yok. Ethereum'a geçtiğimizde ise Ethereum dipten beri yükselen bir trendi vardı biliyorsunuz. Bunu kırdı. Yani üstünde geçen akşam bayağı bir tutunmaya çalıştı ama tutunamayınca Bitcoin'de de sert satışla birlikte ilk önce Fib'ini geçti. Haftalık direnç destek seviyemizden bir güç topladı. Fib'in üstünden bir retest. Şu anda da yatay hareketine devam ediyor. Buradan bize bir şey çıkar mı? Yani şöyle bir üçgen görünümü sanki var gibi geldi ama kabaca şöyle bir bakıyoruz diyelim. Şuradan desek dördüncü ayağımız boş. Şöyle belki bir üçgen yapısı oluşur mu ilerleyen anlarda? İzleyip görelim. Neyse, tam da oturmuyor. İçime de sinmedi zaten. Ethereum'da da bir hacim ihtiyacımız var. Zaten birazdan ETF'leri söyleyeceğiz. Onun dışında buradan Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda tekrardan yatay aşağı doğru kafasını eğmiş bir Ethereum görüyoruz. Tekrardan, çünkü Bitcoin o iki gün boyunca bir Ethereum dişliydi. O dişini kaybettikten sonra tekrardan Bitcoin gücünü topladı diyelim ve Ethereum kafayı tekrardan aşağıya eğdi. Ama şurada şöyle bir şey şimdi gördüğümü söylemek istiyorum. Şuradan bakın, düşen bir yapı. Şuradan da Ethereum'da şöyle bir yapı var. Bu üçgen yapıyı sanki şu anda aşağıya doğru kırıyor gibi bir görünüm var. Biraz şöyle yukarıdan bakınca gözüme çarpıverdi. Pas geçtim bunu da ve alttan fazla yayını uzatmamak için ilk önce şuradan balinalarımı açıyorum. Balinalarımızda durum 84'teyiz dünden beri. Likidasyon haritamıza baktığımızda ise 24 saatlik grafikte üstümüzdeki ve altımızdaki yoğunluğu görüyorsunuz. Üst tarafta yaklaşık 61-63'e kadar giden bir yapı, altta da 56'lara kadar uzanan bir yapı içerisinde bolca bir likidasyon var. Bunu bir tık daha net göstermek için haftalığa alıyorum. Üst taraf zaten gittiğimizde hani ihya olacağız da altta yani son nokta 55-300'ler, 55'ler civarına kadar artık bundan sonrası biraz daha zayıflıyor. Aylıkta baktığımızda orayı daha net göreceğiz.
Yukarısı şenlik şakranlık ama altlar evet daha bir zayıflıyor. Gördüğünüz gibi buralar son noktalar. Yani şunları almasa da olur mu? Bunları üstünde taşıyabilir mi? Taşıyabilir. Yani istiyorsa artık Bitcoin buradan yukarıya döneceğim derse alt tarafta çok büyük bir likidasyon yok. Yani rakamsal olarak şöyle gördüğünüz açık sarılar, yeşiller yok. Yani iğne atarsa 56'lardaki şu bölgeler son yerler diyebiliriz. Öbür taraftan devam ediyorum. Dün gece güncellenmemişti. Bitcoin ETF'inde Grayscale 1270 tane satmış. Fidelity 1007 tane almış. ARKB 233, Bit 208, 354. Totali dün 624 tane Bitcoin artıda kapatmışız. Ethereum ETF'e baktığımızda Grayscale yine 10.780 tane satmış. 4K BlackRock almış. 2K 2800 Fidelity almış. Totalde yine günü 5840 Ethereum'la ekside kapattık. Zaten şu Grayscale'in üzerindeki baskımız bitmek üzere demek istiyorum ama baskının bir tık düştüğünü, o eski sattığı 140K'ları falan ne diyelim düşürdük. Yani 10K'lar civarında satıyor artık. Bir şekilde de diğerleri bu 10K'yı bir tık ne diyelim elimine edebiliyor ama henüz o kadar fazla bir güce ulaşmadık. Ve son olarak da size 12 saatlik spot grafiğimizden hafta sonu için önümüzdeki oluşabilecek direnç ve destekleri belirtmek isteyeceğim. Şöyle 12 saatlik grafiği açıyorum. 12 saatlik grafiğimizde biliyorsunuz uzun vadede yükselen bir kanalımız vardı. Geçtiğimiz sert satışla aşağısına doğru bir sarkma oldu. 4 gün boyunca, pardon 4-5 mum boyunca bu trendi korumaya çalıştık. Gördüğünüz gibi üstünde ve ne diyelim yakınında kapanışlar yaptı. Dün burayı hatta yayında da söylemiştik. Bu kadar temas olduğu zaman bir kırmak isteyecektir mutlaka. Aşağı doğru bir kırılım gerçekleştirdi. Arkasından gün içerisinde tekrardan toplayıp öncelikle üstünde, bugün de yukarıya doğru bir hareketle toparlanmaya gayret ediyor. Tabii ki hacim nasıl? Hacmimiz yeterli değil. Bunu ilk önce belirtmemiz lazım. 12 saatte baktığımızda RSI'nin tekrardan kafayı ufaktan yukarı kaldırdığını, buradaki düşüş bölümünde oluşan momentumdaki gücün toparlanıp tekrardan kafasını yukarıya doğru kaldırdığını söylememiz lazım. Şöyle hafta sonu biraz hacimli bir zaman geçirirsek belki bir hafta kapanışımızı güzel yapabiliriz. Neden böyle bir şey istiyoruz? Çünkü yani artık Yankiler çok güzel iki tane haftalık mum attılar. Yani bizim de buradan şöyle bir son mumumuzu güzel bir muma çevirirsek biz de evet arkadaşlar alttaki likidasyonu aldık. Güzel bir de mumla kapattık ki hani şöyle 62.700'ler 63'lere falan belki 65'lere Gitmez mi? Gider yani. Bitcoin için 5000 dolar bir şey değil. Bugün yarın şöyle 5000 dolarlık bir mum atsak, güzel bir kapanışla önümüzdeki haftaya da iyi bir sinyal olsa tabii ki keyfinden yenmez. Bu birinci seçenek. Bunu işte baktığımızda işte uzun vadede yükselen dipten geldiğimiz kanalın kırdıktan sonra retest retest dedik. Altında hala bir kapanış yapmamış olabilmek güzel. Ama tam tersi yarın akşam şöyle içeride bir kapanış yaparsak da o zaman diyeceğimiz laf şu olacak. Arkadaş, uzun vadede kırdığımız kanalın retestini yaptık ve tutunamadık. Artık üst band tutmadığı için alt banttan tepki bekleyeceğiz. Bir alt banda kadar o zaman da önümüzdeki hafta içerisinde belki düşüşleri tekrardan konuşmamız gerekecek ki bir önümüzdeki haftanın hedefinde dip noktasına kadar gidecek olsa bir önce yapmış olduğu dibin bir tık altı 48.200'ler civarında bir rakam manalı mı oluyor? Olmuyor. O yüzden bence hani daha aşağıya inmeyi planlayamıyorsa, ki öyle bir şeye inancım hiç yok. Bunun altındaki likidasyonu almak için şuradaki 1000 dolar için bu kadar fiyatı aşağıya çekmek maliyetine market maker girmeyecektir diye düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrimdir. Tabii ki yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Öbür taraftan direnç ve desteklerimizi söyleyecek olursak 12 saatlik grafikte ilk altımızdaki desteğimiz 58.244'te, onun altındaki desteğimiz hem haftalık hem FIB seviyemiz yaklaşık olarak 55.900 56.200 arasında. Yani burayı kırdık, dibe doğru gidersek 52'de tekrardan haftalık ve FIB seviyemiz var. Yukarıda ise önümüzdeki ilk dirençlerimiz yaklaşık olarak FIB ve haftalığımız aynı yerde biliyorsunuz. 60.300 civarı. Ara desteğimiz 61.100. MA50'miz 61.900'de artık. Artık şu MA50'nin üstünde bir kapanış olsun lütfen. Yani bu haftayı MA50'nin üstünde kapatırsak çok mutlu olacağım. Önümüzdeki haftaya daha bir pozitif olma ivmemize döneceğiz. Bu kadar yeterlidir herhalde. Zaten gece yarımda biliyorsunuz Saturday Night Show'umuz var. Hepinizi akşam canlı yayınımıza tekrar bekliyorum. Şimdiden beğenileriniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen sevdiklerinizle güzel kaliteli zaman geçirin. İyi bir hafta sonunuz olsun. Yeşil cüzdanlarınız olsun. Kendinize iyi bakın deyip sonlandırıyorum. Sevgiler ve saygılar.